Köpüğü kapladım.
Ay slime'larımız. Ay bu slime çok güzel arkadaşlar. Merhaba, senin adın ne?
Boğuluyorum. Benim adımı söyleyemem çünkü boğuluyorum.
<laughs> Yoksa adını mı bilmiyorsun? <laughs> Korkudan düşürdü. Hadi sen de üfle.
Dur. Şu minişleri çıkartayım, o zaman üflerim. Tut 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 mü?
<laughs> Tut tut. Hadi gel buradan bakalım.
Geriye doğru götürme Sude, korkuyorum.
Tamam.
Gel Sude.
<laughs> Tam ortadan. Aa güzel oldu.
Geri götürme. Arkadaşlar şuna bakın. En güzel slime benim.
Son günü. Bakalım arkadaşlar kim seçecekler? Ay. Ben de yapacağım.
Zaten sen bunu bulmuştun. Çok rahatlatıyor ya. Slime'ınız olursa yaparsınız.
Tamam hadi gel beraber açalım. Gözükecek mi acaba? Gözükmüyor şu. Aa gözüktü arkadaşlar, bakın şurada.
Benimki gözükmüyor.
Benim gözüktü.
Aa, kendi kendine kalp şekli olmuş.
Aa bakın burada. Burada burada burada.
Bak kendi kendine kalp şekli olmuş.
Aa.
<laughs> Ha dur, o gözükmüyor, dur.
Onu da keseceğim.
Dur gösterelim.
Işıl'ın Pembe Dünyası. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Sude ile beraber slime oynayacağız.
Elimizde küçük birer demir tozlu slime'lar var.
Evet.
Güzeller.
Slime oynayacağız derken tabii yeni slime yapmıyorsunuz. Şu an daha önceden yapmış olduğunuz slime'larla çeşitli oyunlar oynayarak arkadaşlarınıza göstereceksiniz, öyle değil mi arkadaşlar?
Evet.
Tamam, o zaman arkadaşlarınızı da sizi yalnız başınıza bırakıyorum.
Bunlar da
Ben müsaade istiyorum. Devam edin. Daha sonra gelip neler yapmışsınız diye kontrol edeceğim veya videodan izleyeceğim, göreceğim.
çok güzel. Hemen çıkartıp oynayalım.
Tamam.
Ay.
Çok heyecanlandım diyordum tam.
<laughs> Acıdı mı?
Ay oldu.
Minişlerle de oynayacağız değil mi?
Evet. Onları slime'a bularız falan. Havuz yaparız onları. Değil mi?
Bu arada pipetlerimiz de var yine üflemek için. Yani baloncuk yapmak için.
Evet. Ve bıçak.
Evet, kesmek isteriz belki falan.
Ay benim gidiyor yere düştü.
Yere düşmedi.
Kesilmiyor ki slime.
<laughs> Kesilmiyor mu?
Kesilmiyor. Ha, kesildi.
Tamam.
Aa, ortadan ikiye bölmek için güzel aslında. Birleştirip ortadan ikiye bölelim mi bunu?
Evet öyle yapalım. Bunu da buraya koyayım. Nereye koyayım? Buraya koyayım.
Hadi birleştirdim. Ay, bıçağın gelmedi değil mi?
Gel tam ikiye bölelim. Sonra da oynayalım.
Ve keserken de değişik bir ses çıkıyor. Çok güzel. Bu arada ben mıknatıslardan da alacağım.
En son.
Evet, çok ağırlar.
Ve bunlar, yani bu mıknatıslara yapışıyor. Onu da söylemişim.
Bakın şimdi size göstereyim. Sen al buradan.
Ha, görmedim. Ah, elimde gelmişti. Biraz
Ay hemen çekti. Bakın mesela böyle koyayım.
bakın gitmiyor.
Çektikten sonra kendi kendine hareket ediyorlar. Mesela şuraya koyayım. Şuraya. Slime da üstüne. Hı, bak hareket ediyor. Değil mi Işıl?
Evet.
Yapıştı. Çekti. Çok güzel.
Ay, havada gelmişti suda bak.
Evet. Hadi ben şimdi bir tane minişi bunun üstüne koyacağım. Bu baykuş mu Işıl?
Kuş işte.
Kuş evet. Kuş minişi bunun üstüne koyacağım. Ona özel yer. <laughs>
Ben de köpeği.
Tamam.
Normal slime.
Buraya da slime koyalım çeksin. <laughs> Ay slime diyorum mıknatıs.
Köpeği kapladım.
Ay bu slime çok güzel arkadaşlar.
Ay, köpek boğuldu.
Biz Işıl'la bu slime çok güzel yapmıştık o gün, hatırlıyor musun?
Evet.
Sonra birleştirmiştik. Tıraş köpüklü.
Ay, saçım şey olmuştu.
Evet, o videoyu da izlemelisiniz. Acayip komikti, hatırlıyor musun?
Sen yemek krizine girmiştin. Öyle bir şey.
Evet, ben gülme krizine girmiştim. Aa! Şimdi minişler havuza. Sen de daldır. Buraya gel. <laughs> Aa, onu da aldım.
<laughs> Ben 3 tane var. Bende de madem 3 tane olsun.
Merhaba, senin adın ne? Merhaba, senin adın ne?
Boğuluyorum. Benim adımı söyleyemem çünkü boğuluyorum.
<laughs> Yoksa adını mı bilmiyorsun?
Boğuldu.
Bunlara biz isim takmadık değil mi?
Takmadık.
İstersen takalım. Ama şimdi bakalım.
Tamam. Bir düşünelim.
Sadece bunun adı ne olsun? Bu ne ki?
Örümcek.
Evet, örümcek. Değil mi?
Evet. Elim bulaştı.
Örümcek.
Hayır.
Ne oldu? Şimdi minişleri boğacağım.
Ben de.
Aa, ben slime üfleyeceğim minişleri çıkarttıktan sonra.
Gelecek.
Tamam, bir tanesini çıkarttım. Bu çok huysuz bir minişe benziyor nedense.
Bu da tavşan.
Aa, bu da örümcek dediğim.
Tabii çıkartabilirsem size göstereyim.
Şimdi sizce hangisi gelecek elime?
Tavşan.
Bana da. Aa, bu örümcekmiş. Diğeri neydi?
Köstebek sanırım o.
Olabilir.
Köstebek sanırım.
<laughs> Aa, bu tavşancık en güzeli.
Ha? Ay.
Çok tatlı bir tavşan.
Bende de var.
Aa, o da çok güzelmiş. Aa, o tavşanın şeyi nerede diyordum ben de. Kurdelesi buradaymış. Slime içinde kaybolmuş.
Burada bir yerler.
Tamam. Hadi şimdi baloncuk yapalım.
<laughs> Gene düğmesini nereye taktık bak.
<laughs> Korkudan düşürdü. Korktum mu gerçekten? Çok komikti.
Şimdi elime bu geldi.
Hadi sen de üfle.
Dur. Şu minişleri çıkartayım, o zaman üflerim. Tut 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 mu?
<laughs> Tut tut tut. Aa, miniş batmış. Düşüyordu.
Bakmış mı?
Batmış.
Ha, ben bakmışım.
Pantolonuma da çok azıcık düşmüş.
Ben bunu kullanmıştım. Burası şey iç şey olmuş.
Aa, olsun, üfleyeceksin zaten. İçine geçmiyor ki.
Slime olmuş.
Evet. Yine olsun, üfledin yine de.
Ne olmuyor ya? Yapamıyorum. Çok altı tutmasaydım patlamazdı. Bence.
Tamam. Slime'ımız eğer bu kıvamdaysa, açılabiliyorsa rahatlıkla olmuş demektir. Slime yapamıyorsanız üzülmeyin. Biz de eskiden çok üzülüyorduk şurada slime yapamıyoruz diye, hatırlıyor musun?
Evet.
Hep oynamak istiyorduk.
Deniyorduk deniyorduk bir türlü yapamıyorduk.
Hep oynamak istiyorduk.
Kanalım olmadan önce çok istiyordum.
Sonra bir gün yaptık.
Evet.
Ve artık yapmaya başladık. Deneye deneye yaparsınız siz de eğer yapamıyorsanız.
Aa!
Düştü miniş mi?
Evet. Aa, miniş gelmiş.
Yapışmış. Hadi gel buradan bakalım.
Geriye doğru götürme Sude, korkuyorum.
Tamam. <laughs>
Gel Sude.
<laughs> Yardım etseydim ben de öyle olmazdı. Aa.
Size al şunları.
<laughs> Ne yaptın?
Ya ne olursun al.
Tamam alacağım, bekle.
Gerçekten sen açtım.
Bir tane daha düğme vardı orada ama. Ha? Slime içinde düğme vardı, ben gördüm.
Dur bakayım.
Işıl. Ya bu küçük tane olsun. Hadi şimdi düzgünce açalım. <laughs> Tam ortadan. Ben açıyorum. Aa, güzel oldu.
Geri götürme.
Bir kaza olmuştu. Geri götürünce izlediyseniz o videoyu. Çok komikti ama gerçekten. Hatırlıyor musun?
Ama bana göre komik değil.
Işıl ağlayacak az kalsın ama sonradan kendi de biraz güldü yani.
Arkadaşlar şuna bakın. En güzel slime benim suda.
Son günü. Bakalım arkadaşlar kim izleyecekler?
Bu slime kapışması değil ki bu.
Diğer videoda. Bu değil, diğer videoda.
Ha.
Ben su yeşili gibi bir renkte yapmıştım.
Ama babam gönderdiyse. Aa, göndermişti.
Evet, yükledi. İzleyen arkadaşlarımız.
Hatta daha yeni.
Evet, izleyen arkadaşlarımız görürler.
Evet. Aa, kıyafet.
Kıyafetim battı.
Batıyor. Arkadaşlar şuna bakın. Minicik slime ne kadar büyük oldu.
Ay çok güzel Işıl, baksana. İçinde slime kalıyor bu arada. Işıl çok güzel.
Ben yapacağım.
Slime'la oynamak kadar güzel bir şey yok. Bence. Mesela biz Işıl'la sıkıldığımızda direkt slime tarafına gidip slime'ları alıp oynuyoruz.
Aslında
Hatırlıyor musun?
bugün nereye gideceğiz?
Onun da videosunu izlerseniz şimdi söylemeyelim, sürpriz olsun.
Tabii babam onunla video çekerse.
Of, çeker bence.
Çok güzel. Ama paten gibi bir şeyle alakalı. İpucu verelim biraz.
Söyleme.
Az merkezde bir şey.
Ama söylemesene. <laughs> Anladılar artık. <laughs>
Ama bugün olmayabilir, bilmiyoruz. Değil mi Suzi?
O zaman del del del.
Bugün olmaz o kesin.
Hayır sana Işıl. Bilmiyorum. Bir gün gideceğiz işte. Siz de videoyu izlerseniz görürsünüz. Hatta belki orada bizim abonelerimizle de karşılaşabiliriz, değil mi?
Evet. Ama belki.
Bence büyük bir ihtimalle yine illa karşılaşırız.
Gidersiniz bilmiyorum. Aha. Hadi. Yapıştı kaldı. Evet, tamam.
Bye bye. Bye bye.
Hı?
Bye bye sana diyorum işte.
Bakın arkadaşlar.
Aa, da güzel fikirmiş. Rahatlatıcı slime videosu.
Çok güzel bir şey buldum.
Ne buldun?
Sen videodan daha önce çıkarmıştın.
Tıraş köpüklü slime'lar bir gün falan bekledikten sonra böyle üstü köpük oluyorlar.
Şimdi
O zaman çok güzel oluyor. Ay. Ben de yapacağım.
zaten sen bunu bulmuştun. Çok rahatlatıyor ya. Slime'ınız olursa yaparsınız. Tabii varsa.
Yapıştı buraya. Mıknatıs ya. Çok güzel.
Delik delik yapacağım.
Işıl, en çok hangi renk slime seviyorsun?
Sence?
Pembe. Gerçekten pembeyi çok seviyorsun. Neden?
İşte sen de mavi. Sude'nin mavi dünyası. <laughs> Olabilir, senin de kanalın.
Ben kanal açmayı düşünmüyorum. Zaten buradan beraber videolar atıyoruz. Değil mi?
Evet. Keşke Sude'nin ve Işıl'ın pembe değil. Ah! Sude'nin ve Işıl'ın pembe dünyası. Şaka yaptım. Işıl'ın pembe dünyası sadece. Ay, açmanın bir yöntemi Sude. Bak.
Böyle mi?
Evet.
Ay, mıknatıslar direkt yapıştı. Oo, çok güzel ya. Sesi duyuyor musunuz?
Ben şu minikle oynayacağım. Ay kurumuş.
Kurumuş mu?
Yani az bir şey.
Aa, evet, mıknatıslı ya. Bize öyle geliyor. Aslında kuru değil bu. Mıknatıslı olduğu için. Mıknatıs tozlu.
Evet, kurumuş gibi geldi birden yani.
Yani demir tozu.
<laughs> Biraz daha ekle.
Ay. Ben bu slime'ın kokusuna hastayım. Tıraş köpüklü. Oh.
Ama demir olduğu için bu çok kötü kokuyor.
Evet, demir kokusu var onda. Ama bu çok güzel. Şimdi bak bir onu kokla.
Bleh!
Ne oldu öyle? Kendi kendine fırladı sanki. Mıknatıs fırlatmış.
Nasıl?
Birbirine yapıştılar. Tamam, hadi gel beraber açalım. Tada! <laughs> Ve elinize de hiç yapışmıyor.
Ay korktum.
Şöyle şöyle yaptığınız gibi. Bakın.
Temizlendi.
Çok güzel bir şey. Hiç yapışmıyor. Eğer elinize yapışıyorsa kıvamı tutmamış olabilir.
Benimki biraz yapışıyor.
Yapışmıyor ya. Sen kendini öyle anlıyorsun. Bak ne yapışmıyor. İlk yaptığım slime çok yapışıyordu, hatırlıyor musun?
Evet.
Orada daha çok yapmamıştık çünkü ilk defa yapmıştık. Hatta ilk denememizdi. O yüzden biraz yapamamıştık.
Slime'in içinde bunu bulmaya çalışacağım. Bitti. Ben burada.
Bakın şimdi içine bir tane slime koyacağım. Sonra slime dedim, pardon, mıknatıs. Slime içine bir tane mıknatıs koydum.
Buldum arkadaşlar.
Bakın. Hareketini görüyor musunuz slime'ın? Bakın. Slime direkt böyle oynuyor buraları falan. Yeşil yeşil. Sanki içinde bir şey yokmuş, hareket ediyormuş gibi kendi kendine.
Sude. Ay mavi kurdele var ya, içinde bulmaya çalışsana bir. He, buldum.
<laughs> 2 dakikada buldum.
Dın dın yaptım bunu.
Slime'ın en güzel özelliği şöyle yapınca rahatlatması. Çok güzel. Sen de rahatlıyor musun işte öyle olunca?
Evet. Arkadaşlar.
Mıknatıs arıyorum.
Şurada buldum. Ters etiket. Ay yapıştı ama. Ay. Ay.
Arkadaşlar bakalım mavi tokayı görecek misiniz?
Ay. Mıknatıslar o kadar kuvvetli ki direkt çekiyorlar.
Mavi toka. Şimdi mavi toka.
Evet.
Açınca anam.
Ne oldu?
Tamam. İçine böyle şey slime kaçıyor.
<laughs> Şimdi ben de turuncu toka yani kurdeleyi ıslatıyorum. Karıştır, karıştır.
Ay ben de
Sen düğmeyi alabilirsin. Havuç nerede? Kafasındaki.
Sen aldın ya.
Havucu ben aldım.
Hayır, onun kurdele vardı.
Ha, bir sürü yere düşmüş.
Onun kurdele vardı ve elimde. Hani ben arıyorum ya.
Bak bunların da bir şeyleri var. Havuç burada mesela.
Avucunu az önce sen aldın ya eline. O avuç da bu da avuç. Ben şu avucu kaybedeceğim.
Tamam. Kurdele içinde mi acaba?
O avuç değil miydi?
Hayır, bende kurdele vardı. Ha, içindeymiş, tamam. Şimdi açacağım. Bakalım nereye gitti. Gözükecek mi acaba? Gözükmüyor şu. Aa, gözüktü arkadaşlar. Bakın şurada.
Benimki gözükmüyor.
Benimki gözüktü.
İçinde ama gözükmedi.
<laughs> Eğer kenarlarında kalırsa gözükmüyor.
Bakalım bizim çocuklar neler yapmış.
Aa, kendi kendine kalp şekli olmuş.
Aa, bakın burada. Burada, burada, burada.
Bak kendi kendine kalp şekli olmuş.
Aa.
<laughs> Ha dur, o gözükmüyor, dur.
Onu da göster.
Dur gösterelim. Tamam. Kendi kendine mi oldu o?
Durup dururken kalp şekli olmuş.
Evet, hiç ellemedik.
Aha dur bakayım, yakınlaştıralım o zaman. Aa, çok enteresan kendi kendine olduysa gerçekten. Demek ki slime'lar Işıl'ı çok seviyormuş. Işıl mı koydu onu yoksa Sude mi?
İkimiz mi koyduk?
Hı?
Sen bana verdin, ben oraya koydum, sonra kendi kendine kayboldu.
Işıl koydu, evet.
Hmm. <laughs> Evet. Hadi çocuklar. Yeter bence, bu kadar fazla oynamışız zaten.
İçinde bir şey vardı, kayboldu.
Ben daha erken gelmeyi planlıyordum, baktım. Şimdi 20 dakikadan beri oynuyorsunuz.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok uzun sürmüş.
Evet. Hadi bakalım.
Işıl hadi.
Açarak beraber.
Hadi çabuk.
Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
De bekliyoruz.
Bu arada tekrar yapalım, evet.
Tekrar yapalım.
İyi hadi tekrar yapın bakalım.
Hadi hızlı.
Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomu da paylaşırsınız. Çok sevinirim.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay. <laughs> Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya. Onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmem. Bana bayağı değil miydi?
Ne oldu? 1600 rupa oluyor Işıl'ım.
Aa, üzüntü.
Komik suratlar mı? Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, hayır geçiyor size. Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Isırdı galiba timsah.
Hoşçakalın.
Uzanacaksın ya da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Yazışmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum. Bye bye. Bye bye.